İstanbul üçüncü bölgede bazı oy pusulalarına vurulması gereken mühürlerin Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın isminin olduğu yere denk gelecek şekilde vurulduğu görüldü. Pusulanın arkasına basılan mühürler, önde iz çıkarıyor ve verilen oyun geçersiz olma riskini doğuruyor. Giresun'da da yüz pusulaya sandık kurulu tarafından vurulan mühürlerin Erdoğan'ın isminin olduğu yere gelecek şekilde vurulduğu görüldü. Avukatların sayım sürecinde dikkat edilmesi için gerekli itiraz ve uyarıyı yaptıkları aktarıldı. Türkiye İşçi Partisi, Cumhurbaşkanlığı oy pusulasının arkasına sandık kurulu tarafından mühür basılması esnasında mühür izinin, pusulanın ön tarafında adaylardan birinin bölümüne yansıma olacak şekilde iz bıraktığı ve bu durumun özellikle Recep Tayyip Erdoğan bölümüne yansıdığının görüldüğü hususunda çok fazla soru sorulmuştur. Konuya ilişkin hızlı bir şekilde Türkiye İşçi Partisi adına Y S K'ye başvuru yapılmış, Y S K tarafından bu konuda karar alınmasına gerek olmadığı, bu durumun yüz otuz beş sayılı genelgede açıkça düzenlendiği belirtilmiştir, açıklamasını yaptı. Tip, Cumhurbaşkanlığı oy pusulaları katlandığında sandık kurulu mührünün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bölümüne iz yaptığı ve bu oyların akıbetinin ne olacağı konusunda karar alınması için Y S K'ya başvurdu. Gazeteci Sevilay Yılman da Twitter hesabından bu fotoğrafı paylaştı ve şunları söyledi: Malatya Yeşiltepe'de oy pusulalarının arkasına basılan mühür Erdoğan'ın tam arkasına basılmış, işe bakın. Seçmen fark ediyor ve uyarıyor sandık kurulunu. Kurul, yapacak bir şey yok. Böyle geldi pusulalar. Başka adaya oy verirseniz oyunuz geçersiz olur, cevabını veriyor.